Sihirli İlmek Sepeti'nden herkese selamlar. Bugün sizlerle bu güzel orkidemizin şu ortasındaki tohum kısmını öreceğiz. Yani bu kısmını. Hemen hazırsanız başlayalım. Bunu aynı sayılarla örmüştüm diğer orkide videomda bu kısmı. Oradan da bakabilirsiniz dilerseniz. O sık iğneyle örülmüş bir orkideydi. Bu da tunus işi. Hangisini tercih ederseniz iki ayrı tarifim var orkide ile ilgili. Hemen başlamak istiyorum. Yine daha ince bir etamin ipim var. Şu ördüğüm ipe nazaran daha ince. Onunla hemen sihirli halka yapıyorum. Ve sihirli halkamın içine 6 tane sık iğne. 2, 3, 4, 5 ve 6. Sihirli halkamın ipini çekiyorum. Sihirli halkamı kapatıyorum. Sihirli halkama hemen ilmek kaydırma yapıyorum. Evet, ilmek kaydırmayla sihirli halkamı kapattım. Şimdi iki sıra boyunca düz öreceğim. Yani 12 tane sık iğne örelim. Öyle sayalım. 1, 2, 2, 3, 4, 5, son olarak 6. Şöyle hemen sihirli halkamı yaptığım yeri şimdi dışarı doğru çekiyorum elimle. Bir 6 daha öreceğiz şimdi. İpim ince olduğu için tabii biraz daha zor. 1, 2, 3. Evet, 3'te kaldık. 3, 4, 5 ve 6. Yani sihirli halkamızın içine 6 tane sık iğne yaptıktan sonra 2 sıra boyunca düz ördüm. Şimdi 11 tane zincir çekelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane zincir çektim. Şimdi sırasıyla sıra sonuna kadar sık iğne öreceğiz. Şöyle ikinci ilmekten başlayıp her ilmeğe bir tane sık iğne örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar sık iğne örelim. Siz dilerseniz farklı renklerde kullanabilirsiniz. Sıra sonuna kadar geldim ve hemen şuradan bir sık iğneye ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane sıkılama zinciri çekip ipimi kesiyorum. Şimdi şu ip dursun. Daha sonra onu yok edeceğiz. Şimdi şu yandan tutuyorum ve saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü ilmeği tığımı geçiriyorum ve farklı bir renk kullanacaksınız onunla ya da aynı renkte devam edebilirsiniz. Tamamen sarı olmasını isterseniz. Şimdi dördüncü ilmeğe hemen ipimi takıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane zincir çekiyorum. Şu şekilde tığıma 3 tane, 3 tane tığımda ip olacak. 2 tane ip doladım. Aynı yere üçlü trabzan yapıyor gibi örüyoruz. Bir tane kala bırakıyorum. Yine 2 tane tığıma ip doluyorum.
Üçlü trabzan gibi örüyorum. Bir tanesi kalıyor. Yine bir kere daha. Evet, şimdi tığımda toplamda 5 tane, bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek kaldı. 5 tane kalınca hepsini tek seferde topluyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum ve yine aynı ilmek içine ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın bu şekilde şu kenar kısmının bir tanesi oluştu. Devam ediyoruz örmeye. Hemen yandaki ilmeğe bakalım, şuna bir tane sık iğne örüyorum. Onun yanındakine de bir tane sık iğne örüyorum. İki tane sık iğne, bir tane tığıma ipi doladım. Onun yanındaki ilmek içine batıp şöyle tek seferde çekiyorum. Yani yarım trabzan yapıyorum bir tane. Yine tığıma ipi doladım ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tığıma ipi doladım ama iki kere. Hemen yanındaki ilmeğe üçlü trabzan yapacağım. İkisini bir çektim, ikisini bir ve son olarak ikisini bir. Tığıma ip doluyorum. Son ilmeği, bu sıradaki son ilmeğime son kez ikili trabzan örüyorum. Şu ortadaki ilmeğe ise bir bakalım şöyle. Evet. Son ilmeğe ortadaki tığıma ipi doladım. 3 tane çakma trabzan yapacağız.
Yani tek seferde çekiyorum. Tığıma ip doluyorum. Aynı yere batıyorum. Tek seferde çekiyorum. Tığıma ip doladım. Aynı yere battım ve tek seferde çektim. Şimdi hemen karşı sıraya bir tane ikili trabzan yapacağım. 1, 2 seferde çektim. Bir tane üçlü trabzan, yani iki kere doluyorum. Aynı yere üçlü trabzan yapacağım. Şu onun yanındaki ilmeğe 1, 2, 3 seferde çektim. Şimdi tığıma ipi doladım. Onun yanındaki ilmeğe geldim. İkili trabzan yapıyorum. 2 seferde çektim. Tığıma ip aldım. Yanındaki ilmeğe yarım trabzan, çakma trabzan da deniliyor. Tek seferde çektim. Bir tane sık iğne, pardon, bir tane şöyle sık iğne örüyorum. Bir tane daha sık iğne ve bir tane onun yanındaki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. En başta yaptığımız işlemin aynısını buraya tekrarlayacağız. Şimdi tığıma 2 tane ip doladım. Yani tığımda 3 tane şu şekilde ilmek olacak. Aynı yere üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2. Ama üçlü trabzanın son ilmeğini çekmiyorum. 2 tane ip doladım. Aynı yere battım. 1, 2 seferde çektim. Bıraktım. Son kez aynı işlemi tekrar edeceğiz. 1, 2. Evet, tığımda 5 tane bu şekilde ilmeğim kaldı. Hepsini tek seferde çektim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çektikten sonra aynı ilmek içine batıp ilmek kaydırma yapıyorum. İşte bu kadar.
Şöyle hemen fazla ipimi kestim. Evet, bu güzel orkidenin tohum kısmı hazır oldu. Bu şekilde tutup şu arkadaki yaprağın içinden şu kalan ipleri geçirelim. Tek kullanacaksanız broş ya da süsleme herhangi bir şey için bunu silikon yardımıyla bunları birbirine düğüm atarak önce bir sabitleyelim. Daha sonra silikon yardımıyla yapıştırıp arkasına iğne takabilirsiniz. Broş iğnesi. Fazla ipleri kesip kullanabilirsiniz. Fazla sayıda yaparak orkide çiçeği elde edebilirsiniz. Farklı tasarımlarda kullanabilirsiniz. Şu şekilde taç yapımında da çok şık duracaktır kız çocukları için. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Evet, bu güzel paylaşımı da umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Abonelik ücretsizdir. Bildirim zilini de açmayı unutmayın. Her güzel videodan öncelikle siz haberdar olun. Evet, bir sonraki güzel videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.